Arkadaşlar merhabalar. Size bugün e, çok güzel bir büyüyle gelmişim ki bu büyü bağlama büyüsüdür, ritüeldir. Yapabilene ne güzel. İçinden güzel enerji geçirenlere ne güzel ki yapıp getirebilirsiniz ama ömürlük değil bu. Sadece o adam sizi arasın, ondan bir haber gelsin, ondan bir sevgi mesajı gelsin. Deməli adamın ismi, doğum tarihi mutlaka sadece isimle ya da anne ismiyle olmaz. İsim, doğum tarihi, sizin isminiz, sizin isminiz burada yazılıyor. İsim, doğum tarihi ve bu runik program çiziliyor. Görüyor musunuz? Bura, bura ve mutlaka ki bura. Gördünüz mü? Bitti. Şimdi arkasını devam ediyoruz. İzliyorsunuz lütfen. Bunu çizdikten sonra iki tane mum mutlaka. Ha nereden almak istiyorsunuz? Reklam karakteri olduğu için ismini söylemek istemiyorum ama en tanınmış sitelerden birinde bundan satıyorlar. İki tane bundan alıyorsunuz. Mutlaka üzerine adamın, diyelim ki adamın adı Fatih. Fatih iğne ile buraya yazıyorsunuz. Fatih. Bakın gördünüz mü? Buraya yazıyorsunuz. Fatih. Doğum tarixini de buraya yazıyorsunuz. Buraya yazdıktan sonra bunu kenara koyup kendi isminizi yazıyorsunuz. Mesela Fatma. Doğum tarihi yazdıktan sonra bunun ikisini, ikisini doğru yazın da ikisini birleştiriyorsunuz. Birbirine sarıyorsunuz. Mutlaka. Sar, bunlar çok güzel esnektir ama mutlaka bunlardan olması lazım. Adi normal bir mumla yapamazsınız. Parafinle yapamazsınız. Kırılır. Gördünüz mü? Bunu yaptınız. Yakıyoruz. Hayırlı olsun. Ve bu kalbin içini dolduracağız. Anladınız? Sözler var. Benimle beraber söylüyorsunuz. Ateşin gücü. Duy beni. Bu gece sen onun aklını karıştır, beynini döndür. O bu ateşte yansın. Ateşte yandığı gibi bana tapsın. Dediklerim, söylediklerim ayın gücüyle hayata geçsin. Aldım, kabul ettim, öyle de olsun, amin. Kalbin için doldurmamız lazım. Bir daha. Ateşin gücü, duy beni. Bu gece sen onun aklını karıştır, beynini döndür. O bu ateşle yansın, bu ateşle bana tapsın. Dediklerim, söylediklerim ayın gücüyle hayata geçsin. Aldım, kabul ettim, öyle de olsun, amin. Bir daha. Ateşin gücü, duy beni. Bu gece.
Sen onun aklını karıştır, beynini döndür. O bu ateşte yansın. O bu ateşle bana tapsın. Dediklerim, söylediklerim ayın gücüyle hayata geçsin. Aldım, kabul ettim, öyle de olsun, amin. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kalbin bütünlükle dolması lazım. Doldurdunuz mu? Ateş şeyle, mumla. Doldurduktan sonra, doldurduktan sonra ateşi üflüyorsunuz. Ateşe atıyorsunuz. Bu kağıtı katlıyorsunuz, yastığınızın altına koyuyorsunuz. Bunun kuruması lazım. Kurudu. Katlıyorsunuz. Yapışsa da olar, problem değil. Katladınız. Bunu öyle katlıyorsunuz ki yastığınızın altına girecek şekilde. Bitti. Yarın ya da yarın akşam ya da yarın sabah. İnşallah bu gece yapsanız öyle. Ondan haber alacaksınız. Nazlı abla, Allah senden razı olsun. Aldım, kabul ettim, öyle de olsun diyebilirsiniz.